Bir insanın bir konudaki bilgi ve tecrübesi o konuyu ne kadar basit ve sade anlatabildiği nispetinde ölçülür. Felsefede Occam'ın usturası diye bir kavram var. Yani bir konuyu ne kadar basitleştirerek açıklayabiliyorsan doğruya en yakın olan açıklama odur. Bizim konuları zorlaştırmamızın aslında bizi de zorladığını çoğu zaman fark edemeyebiliyoruz. Etsy'de de durum böyle arkadaşlar. Aslında Etsy sandığınızdan çok çok daha basit kurallar üzerine yürüyen bir site. Burada satış yapmak da aslında zannettiğinizden çok daha kolay. Ama bu şu demek değil, çok kolay, herkes yapabilir demek değil. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru adımları atarsanız aslında başarı gerçekten çok kolay. Size anlatıldığı gibi, sizin çeşitli yerlerden öğrendiğiniz gibi böyle karmaşık değil. Ama bunu da anlayabiliyorum. Şöyle, hiçbir diyetisyen şunu diyemez, dedirtemezsiniz yani. Ya işte ben e, ne besleneceğimi internetten bakabilirim. ChatGPT'ye yazarım, bana söyler. Hiçbir doktor da bunu demez. Doğruluğu yanlışlığını geçiyorum. Çünkü onu dediği anda, diyetisyen dediği anda ya bana gerek yok, kendini inkar etmiş olur. Veya bir din adamından şu cümleyi duyamazsınız. Mümkün değil. Sadece Kur'an yeter. Hadise, şey, başka kitaplara gerek yok. Bunu diyemez. Bunu demesi kendi yetkinliğini, birikimini, tecrübesini inkar etmesi anlamına gelir. Kendi varlığını inkar etmesi anlamına gelir. Bir konuda bir uzman size bir şey diyorsa, ya doğruluğu yanlışını tartışmıyorum. Konuyu anlatmak adına, örnek adına söylüyorum. Bir konuda bir uzman size böyle olayı zorlaştırarak anlatıyorsa bu aslında onun için normal. Çünkü onun varlık sebebi o. Doktorda, psikologda, diyetisyen de gerçekten ihtiyacımız var. Ama Etsy'de böyle değil. Çünkü Etsy o kadar zor bir şey değil arkadaşlar. Amerika'da mesela çok iyi satış yapan mağazaları hiç incelediniz mi? Hiç dikkat ettiniz mi? Mesela hiçbir yerden danışmanlık, eğitim falan böyle bir şey yok Amerika'da. Kanada'da yok böyle şeyler. Kadın evinden kendi yıllardır satış yapıyor. Eğitim, eğitim, hikaye yani. Amerika'da şu var ama mesela coaching var. Yani koç var. Eğitmen veya danışman değil. Haftalık canlı yayınlar yapıyor. İşte WhatsApp grubu var. Yani bir network var. Sürekli iletişim halinde insanlar. Destek de veriyor, soruları cevaplıyor. Bu ay, koç, coaching ayrı bir şey. Ama eğitim satmak ve danışmanlık bunlar Amerika'daki işleyen sistemden çok daha farklı. Şimdi Türkiye'de danışmanlar size bu olayı böyle çok karmaşık anlatıyor. Adam bir S E O anlatıyor üç saat abi. Ücretsiz olan. Ücretli eğitimde iki hafta.
Ya iki hafta ne anlatıyorsun sen? Ben bir kez cidden merak ettim bir tanesini internette satılan paketlerden. Cidden merak ettim. Yani iki hafta boyunca ne anlatabilirsin S E O konusunda diye. Bomboş abi, bomboş. Hiçbir şey yok. Yani iki hafta boyunca onu izlemek yerine boş boş otursan kendine daha çok şey katarsın. Çünkü en azından gereksiz bilgilerle zihnin kirlenmez. Başta söyledim, o Occam'ın usturası var ya felsefedeki. Arkadaşlar bunu hayatınızın her alanında uygulayabilirsiniz. Bir konuyu ne kadar basitleştirerek sade bir şekilde anlatabiliyorsanız o konuya o kadar hakimsiniz demektir. Her alanda geçerli bu. Bir gün bir anekdota rastlamıştım da bir yazar gazeteye düzenli yazılı, yazılar yazıyor haftalık. İşte normalde iki sayfa yazıyormuş. Yani iki sayfalık bir uzunlukta yazıyormuş. Bir hafta altı sayfa yollamış. Editör de merak etmiş, demiş yani niye normalde hep iki sayfa yazıyordum, bu sefer niye altı sayfa oldu diye sormuş. Yazarın cevabı şu: o kadar zamanım yoktu bu sefer demiş. Yani daha çok yazıyor ama zamanı olmadığı için. Çünkü yazıyor adam ve yazdığından daha çok zamanı şeye ayırıyor. Yazıyı kısaltmak, sadeleştirmek için. Şimdi Etsy'de de arkadaşlar basit düşüneceğiz. Çünkü Etsy basit işliyor. Ben kendi mağazalarımdan bir örnek vereceğim size. Bu, bu örneği verip vermemek konusunda daha önceden de düşünmüştüm ama şundan dolayı vazgeçtim. Yanlış anlaşılabilir diye vazgeçtim. S E O'nun önemsizliği için verdiğim bir örnek değil bu. S E O önemsizdir demiyorum. Zannettiğiniz kadar belirleyici değil diyorum. Bu vereceğim örnek de o minvalde olacak. Şimdi bir mobilya mağazası. Zaten genelde mobilya satıyoruz da. Bir mobilya mağazamızda arkadaşlar aylarca fotoğraf için uğraştım. Bildiğin stüdyo çekme. Yani gerçekten profesyonel çekimler. Bir de şey e, takı gibi değil ki abi. Mobilyayı koruyorsun, yerini beğenmiyorsun, başka yere taşıyorsun falan. Bayağı zorlu bir iş. Aylarca sürdü yani. Bildiğin stüdyo çekimi yapıldı. Bir tane de mobilya değil, yani kategorisi mobilya ama daha küçük bir ürün. Öyle e, dekoratif bir ürün değil. Onda da artık o kadar yorulmuştuk ki o büyük e, koltuk takımlarını falan çekiminden. O küçük ürün için ya dedik şimdi uğraşmayalım bu stüdyoyla falan. Grafik tasarımcı arkadaş şey yaptı yani Photoshop'tan e, yani masa başı görsel hazırladı, öyle diyeyim. Ürünün fotoğrafı bile çekilmedi yani doğru düzgün. E, Böyle mock-up gibi hani şeyler hazırladı. Onun teknik adını unuttum. Bir adı var mıydı yok muydu? Yani masa başında fotoğraf üretti diyeyim, öyle söyleyeyim. Basitçe bir saatini falan aldı. <laughs> Yani o mağazada aylarca uğraştığımız ürünler satılmadı.
O ürün satıldı. Evet, tam tahmin ettiğiniz gibi. Ve o üründen hiçbir beklentim yoktu. S E O'suyla da hiç ilgilenmedim. Yani şöyle bir ürün açıklaması yazdım tabii. Her üründe yazıyorum. Bir işte marka hikayesi var. Açıklama yazdım. Keywordleri de şöyle oluşturdum arkadaşlar. Hiç tool da kullanmadım. Ürüne baktım. Aklıma gelen keywordleri yazdım. Mesela şey de eklemedim. İşte gift for him, gift for her, housewarming gift, böyle hani size böyle sürekli önerilen şeyler var ya, keywordler. Ya bunu mutlaka kullan, bunun hacmi çok. Hiç onları da kullanmadım. Ya bildiğin çocuk gibi düşündüm yani. on yaşındaki bir çocuk o ürüne baktığında keyword'ün ne olduğunu on yaşındaki çocuğa anlat. Önce tabii keyword'ün ne olduğunu anlat. Sonra de ki bana kardeşim bu ürüne bak, incele, on üç tane keyword çıkar desen on yaşındaki çocuğun çıkaracağı keyword'leri yazdım o ürüne. Abi o ürün bestseller aldı. Etsy's Pick aldı. O mağazaya o ürün götürdü. En çok siparişi de o aldı. Hatta şöyle söyleyeyim. Bütün Etsy maceramda başından sonuna kadar tekil olarak en çok satış alan ürün hala o, hala satışta. Hala her gün, her gün onlarca sipariş alıyor. Ve çok basit bir ürün. Hani insan şöyle düşün ya, bunun neyini alıyorlar? O kadar basit bir ürün. Şimdi bunu niye anlattım arkadaşlar? Ee, aslında durum sandığımız gibi değil. Bir itiraf gibi söylüyorum bunu. Hani aslında durum böyle işte S E O'ya uğraş, fotoğrafa uğraş, şu bu böyle işte kampanya yap, dışarıdan trafik çek. Bunların hepsi önemli. Bakın yanlış anlaşılmasını istemiyorum. Zaten o yüzden geçen videoda vazgeçtim anlatmaktan ama anlatmak da istiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. S E O önemsiz değil, fotoğraf çekim önemsiz değil. Bunlara elbette özen göstereceğiz. Gösteriyorum da hala ama bazen de öyle bir ürün denk geliyor ki ve niye denk geliyor? Bunun sebebi ne? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğim. İleride belki teknoloji gelişecek. Orada o fotoğrafı niye seçti Etsy algoritması bilmiyorum. Bazen Etsy algoritması seçiyor yani. Hiç beklemediğiniz bir ürünü seçiyor. Bir de e, Offsite Ads'e de çıkarıyor. Zaten asıl trafik oradan geliyor. Yani Offsite Ads'in ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar için kısaca anlatayım. Siz önden Etsy'ye taahhüt ediyorsunuz. Bu ürünü dışarıda, Etsy dışında e, reklama sun. Eğer sipariş gelirse ben ekstra yüzde on beş komisyon ödemeyi kabul ediyorum. Bunu kabul ettiğiniz anda Etsy o ürünü Google'da işte farklı yerlerde e, reklama çıkarıyor ücretsiz. Sadece sipariş gelirse ödeme yapıyorsunuz. Şimdi Etsy algoritması neden o tür ürünleri tercih ediyor diye çok düşündüm. Kesin bir sonuç bulamasam da Bu sırrı arkadaşlar, bu sırrı binlerce dolara satabilirim. Emin olun, eğitim paketinde böyle. Çünkü işe yaradığından eminim yani. Çünkü bunu uyguladığınızda sonuç alacağınızı düşünüyorum. Eğer ürün çok kötü değilse veya satmayacaksa. Bu ürünü eğitim paketi yapsam böyle iki haftalık ben de böyle eğitim kampı yapsam, sonunda anlatsam falan gerçekten eder yani. Ama ben bunu bu videoda böyle bir arada söyleyeceğim ki çünkü bu videonun bu kısmına çok az kişi geliyor. Ben şeyleri kontrol ediyorum mesela, istatistikleri. Mesela kaç dakika? dokuz dakika olmuş ya. Genelde arkadaşlar beşinci dakikada zaten yüzde altmışı dökülüyor e, izleyicilerin. onuncu dakikada yüzde onu falan kalıyor. Bazen yüzde ondan da düşük. Buraya kadar izlediyseniz bu işe baş koymuşsunuz demektir. Çünkü benim muhabbetime tahammül ediyorsanız on dakikadır baş koymuşsunuzdur ve bunu söylememde bir beis yok. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim şey bilimsel ölçütlere dayalı bir şey değil. Tamamen kişisel gözlemim ama çok sayıda kişisel gözlem. Onu da söyleyeyim. Yani bir iki tane değil. Öyle söyleyeyim. Onlarca kişisel gözleme dayalı bir bilgi sunacağım şimdi size. Ben şunu fark ettim. Ee, stüdyo çekimindense dünyanın en iyi fotoğrafçısı gelsin stüdyo çekimi yapsın. Dünyanın en güzel ürünü. Bundansa daha amatör çekimler daha iyi iş yapıyor. Bundan da daha iyi iş yapan, bunun da ötesi ise bu grafik tasarımcı arkadaşların masa başında tasarladığı o hani Photoshop'ta yaptıkları tasarımlar ama başarılı olacak. Gerçekçi görünecek. Yani Photoshop'ta yapıldı belli olmayacak şekilde Photoshop'ta yapılan masa başı ürün fotoğrafları çok daha trafik alıyor, çok daha sipariş alıyor ve nedense hala sebebini bilmiyorum. Etsy algoritması e, profesyonel stüdyo çekiminden ziyade bunları tercih ediyor. Ben kendi mağazalarımda bunu bizzat defalarca yaşadım. Eğer imkanınız varsa, grafik tasarımcı arkadaşınız varsa veya hani hizmet alabiliyorsanız lütfen bir iki tane deneyin. Siz de deneyin ve sonuç al-, alırsanız da almasanız da bana bir dönüş yapın. En azından ben e, bu bilgiyle yani şuna bakabilirim. Diyelim sonuç aldınız. Ben artık fikrimde daha da e, sağlam durabilirim. Yani kişi-, sadece kişisel gözlemlerim değil, kendi mağazalarım değil, bak başka mağazalarda da işe yaradı. Böyle bir sonuç çıkarabiliriz. Veya işe yaramazsa da yine sebebi yine söyleyin. Bunun da bir değeri var veri olarak. Profesyonel stüdyo çekimi yerine homemade tarzda telefon çekimleri Etsy algoritması için daha dikkat çekici. Bu kesin bilgi. Onu da soruyor. O gerçekten öyle. Ama bundan da daha ilgi çeken, Etsy'nin daha çok sevdiği her nedense dediğim gibi masa başı ürün fotoğrafları. Şimdi bazılarınızın, bazı zeki arkadaşların aklına e, istihza olarak söylüyorum. Yani gerçekten zeki, pratik zeka arkadaşların aklına şu geldi biliyorum. Ya işte yapay zeka ile fotoğraf yapılıyor. İşte Değil mi? Bunu düşündünüz. İşte o konuda daha yeni bir olay olduğu için onu test etme imkanım olmadı ama yaptım. E, sonuçlarını paylaşırım. Yani o masa başı fotoğraftan kasta yapay zekanın ürettiği fotoğraflar dahil mi bilmiyorum. Henüz test edecek kadar yeterli zaman geçmedi. Bu en az üç ay oluyor. üç ay geçtikten sonra eğer olumlu sonuç alırsa onu da eklerim, söylerim. Ve şunu derim arkadaşlar. Arkadaşlar, fotoğrafçıya para vermek yerine yapay zekayla yapın veya grafik tasarımcıyla yapın. Ama bunu mutlaka deneyin. Denemenizi tavsiye ediyorum. Ben sonuç aldım. Bazen Etsy algoritmasının seçimleri çok saçma sapan, hiç beklemediğiniz yerlerden gelebiliyor. Bazen bir keyword'ü seçiyor, bazen bir fotoğraf seçiyor. Siz istediğiniz kadar S E O da yapsanız, reklam da verseniz o ürün alıp götürüyor. Yani tamamen şans işi ama işi şansa bırakmadan bu tür gözleme dayalı bilgileri de kullanabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.